Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de çanta yayıncılık sekizinci sınıf matematik etkinlikli kazanım soru bankası ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Konumuz ne? Karekök. Karekök'te arkadaşlar nereye kadar gelmiştik? yüzüncü sayfanın sonuna kadar gelmiştik bir önceki videomuzda. Şimdi bu videomuzda ise yüz bir ve yüz ikinci sayfadaki soruları çözmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Hemen dersimize geçmeden önce sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı, derslerimizi, ders videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bizlerle irtibat halinde olabilmek adına bizim e, sosyal medya hesaplarımızda olan Instagram hesabımız ve Facebook grubumuzdan bizlerle irtibatta olun, bizlerle arkadaş olun, bizim sayfalarımızı beğenin arkadaşlar. Çok fazla vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, yukarıdaki K L M üçgeninin alanı on iki kök üç santimetre karedir diyor. Bu bilgilere göre X ve Y uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar üçgende alan nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik bölü iki değil mi? E peki bunu e, X'in kök on iki, e, Y'nin altı olduğunu düşünürsek bakalım on iki kök üç çıkacak mı? Hemen şuraya hesaplayalım mesela. Kök on iki ile altıyı çarpıp ikiye böleceğim. Doğru mu? E peki kök on iki nedir? dört çarpı üçten dört de dışarı iki olarak çıkarsa iki kök üç çarpı altı bölü ikidir. altı ile iki sadeleşti, üç kalır. Değil mi arkadaşlar? Ee, üç çarpı iki de ne olur arkadaşlar? altı olur. altı kök üç olur. Yani buradan ne geliyor arkadaşlar? altı kök üç geliyor. Yani bizim alanımız ne? on iki kök üç. E o zaman demek ki A şıkkı direkt olamıyor. B şıkkına da bakalım yine. E, altı çarpı kök kırk sekiz bölü ikiden bulacağım değil mi alanı? Peki kök kırk sekiz nedir? on altı çarpı üçten on altının da dışarı dört olarak çıkacağını düşünürsek dört kök üç. Şurada da bir altımız vardı zaten. Bölü iki de var. altı ile iki sadeleşti. üç kaldı. üç kere dört nedir? on iki kök üç. Bakın burada on iki kök üç çıktı mesela. Yani A şıkkında on iki kök üçü bulamıyorum. B şıkkında buluyorum ve diğerlerinde de büyük ihtimalle bulacağım arkadaşlar. Cevabımız A olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, ne diyor şimdi bize burada? Kök yüz doksan iki santimetre uzunluğundaki bir tel iki eş parçaya ayrıldıktan sonra parçalardan biri kök üç santim, diğerleri de diğeri ise kök on iki santim uzunluğunda eş parçalara ayrılıyor. Bu parçaların bu parçalama sonucunda kaç parça tel oluşmuş olur? Şimdi arkadaşlar kök yüz doksan ikiyi ben öncelikle en sade haliyle yazayım. Kök yüz doksan iki arkadaşlar altmış dört çarpı üçtür içeride. E altmış dördün de dışarı sekiz olarak çıkacağını düşünürsek kök yüz doksan iki nedir? sekiz kök üçtür. Bunu bu şekilde düşünelim.
E şurada kök üç zaten en sade haliyle var. Buradaki kök on ikiyi de en sade haliyle yazarsam dört çarpı üç değil mi arkadaşlar? dört çarpı üç. E dördün de dışarı iki olarak çıktığını düşünün. Dolayısıyla bunun da iki kök üç olduğunu düşünün. Şimdi böyle bir parça tel var. Bu parça telin tamamı sekiz kök üç. Yarısı nedir o zaman? dört kök üçtür. dört kök üçlük kısım, dört kök üçlük kısım bu kök üç santim uzunluğundaki parçalara ayrılıyor. Bu da iki kök üç santim uzunluğundaki parçalara ayrılıyor. Buradan kaç parça ederim arkadaşlar? Kaç parça elde ederim? Kök üç ile kök üç gitti. dört parça buradan elde ettim. Şu kök üç ile şu kök üç gitti. dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki kaldı. iki parça da buradan elde ettim. Yani toplamda altı parça elde etmiş oldum. Evet, şimdi bu soruda ne diyor arkadaşlar? Yukarıdaki dikdörtgenin uzun kenarı kök yetmiş iki santim diyor. Kısa kenarı ise uzun kenarın yarısıdır. Bakalım. Şimdi arkadaşlar kök yetmiş ikinin otuz altı çarpı iki olduğunu düşünelim. otuz altı çarpı iki nedir arkadaşlar? altı kök ikidir. Dolayısıyla burası altı kök iki ise bunun yarısı üç kök iki. Yarısı üç kök iki midir? E ne diyor bize? Uzun kenarı diyor. Şey kısa kenarı diyor. Uzun kenarın yarısıdır diyor. O zaman burası nedir arkadaşlar? üç kök ikidir. Bu dikdörtgen uzun kenarının tam ortasından katlanıyormuş. Yani şu şu şekilde şöyle katlanıyor. Katladığın zaman ne olur arkadaşlar? Sadece şu kısım kalır değil mi? E burası üç kök iki ise burası da üç kök iki olmaz mı? Oluşan yeni şeklin alanını soruyor. Oluşan yeni şekil kare değil midir arkadaşlar? Karedir. Dolayısıyla karenin alanını nasıl bulunur? E, A kare şeklinde bulunur. Yani bir kenarının karesi şeklinde. üç kök ikinin karesi nedir arkadaşlar? üçün karesi dokuz. Kök ikinin karesi nedir arkadaşlar? Köklü bir sayının karesi kök ortadan kalkar. iki olur orada. dokuz çarpı ikiden ne olur bu? on sekiz olmuş olur. Yani cevabımız D şıkkıdır deriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda ne diyor bize şimdi? A B C D dikdörtgenin içi K L M N dikdörtgeni ile hiç boşluk kalmayacak şekilde kaplanacaktır diyor. Bu kaplama işlemi için K L M dikdörtgeninin en az e, dikdörtgeninden en az kaç tane kullanılmalıdır? Arkadaşlar bu dikdörtgen içi bundan tamamen kaplanacakmış. Hiç boşlukta kalmayacakmış. Dolayısıyla bunun alanının içerisinde bunun alanından kaç tane koy-, koyabilirim? Yani buradan ne, nasıl gidebilirim arkadaşlar? Alandan gidebilirim. Bunun alanını bunun alanına bölersem cevabım bulur. Yani bunu bir sürahi gibi düşünün. Sürahi işte iki yüz, e, iki yüz iki litrelik olsun. Sürahi iki litrelik olsun. İşte sıfır virgül iki litrelik bardaklardan kaç tane bardak alır? Nasıl bulursun? iki litreyi sıfır virgül iki litreye bölersin değil mi? Kaç bardak olduğunu bulmak için. Aynı bunu da o şekilde düşünün. Yani buradaki büyük dikdörtgenin alanı yirmi beş kök üç çarpı on iki kök üçtür değil mi? E küçük dikdörtgenin alanı nedir arkadaşlar? Şunu en sade haliyle yazayım öncelikle. yirmi beş çarpı üçten beş kök üçtür. E dört çarpı üçten iki kök üçtür. Dolayısıyla şu nedir? Küçük üçgenin, küçük, e, dikdörtgenin alanı beş kök üç çarpı iki kök üçtür değil mi? Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Kök üç ile kök üç gitsin. Kök üç ile kök üç gitsin. E, on iki ile iki sadeleşsin. altı kalsın. E, yirmi beş ile beş sadeleşsin. beş kalsın. beş çarpı altı nedir arkadaşlar? otuzdur. Cevabımız da otuz olmuş olur.
Bu soruda ne diyor şimdi bize? A, B, C'yi vermiş. A küp çarpı B bölü C'yi istiyor bizden. Arkadaşlar burada B ve C zaten ortada belli. Ee, ama öncelikle şunu ne yapalım? En sade haliyle yazmam gerekenler var mı burada mesela? Şurada bu yedi çarpı kaçtır arkadaşlar? Bu yedi çarpı on iki midir? <clears throat> yedi çarpı on ikidir. Ee, bunu nasıl yazabilirim? Şimdi arkadaşlar bunu hiç yazmama gerek yok. Şimdi şunu şunu böldüğümü düşünürsek yazmayalım. Şimdi böyle kalsın bakalım. Öncelikle arkadaşlar şurada A küpü bulmaya çalışalım. A küp dediğimiz şey üç tane A'nın yan yana çarpılması değil midir? Tamam. üç tane A'yı yan yana çarpıyorum. Kök altı, kök altı, kök altı. Peki kök altı ile kök altıyı çarparsam ne olur arkadaşlar? altı olur. E altı bir tane de kök altı kaldı. altı kök altı olmuş oldu. A küp dediğimiz şeyin olduğu yere altı kök altıyı yapıştırdım. B gördüğüm yere de arkadaşlar kök yediyi yapıştırdım. E, C gördüğüm yere de kök seksen dördü yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar köklü sayılarda çarpma işleminde bütün hepsini aynı kök içerisine dahil edebilirsin. Şu altı dışarıda kalsın. Diğer ben hepsini içeri dahil edeyim. altı çarpı yedi bölü seksen dört. Değil mi? Peki altı kere yedi nedir? kırk ikidir. Yine şunu şu şekilde yazalım. kırk iki bölü seksen dört. kırk iki ile seksen dört sadeleşti mi? Sadeleşti. Ne kaldı burada? Kök iki kaldı değil mi? Yani yukarıda altı bölü kök iki kaldı. Yani şu bir bölü kök iki oldu yani burası. Peki köklü sayılarda payda her zaman dediğim gibi köklü olur mu? Olmaz. Bunu ne yaparsın? Eşleniyle çarparsın. Yukarıyı da aşağıyı da kök iki ile çarparsın. Çarpalım. altı kök iki. Aşağısı ne oldu? Kök iki ile kök ikiyi çarparsam iki olur. Bir sayı, bir köklü sayıyı kendi eşleniyle çarparsan kök ortadan kalkar. altı kök iki bölü iki nedir arkadaşlar? üç kök ikidir. Yani cevabımız B şıkkı olmuş olur. Evet, bu soruda ne diyor şimdi arkadaşlar bize? Sibel Hanım diyor pasta yapmak için bakkaldan kök iki yüz seksen sekiz milim süt almıştır diyor. Utku bu sütün on, kök on sekiz mililitresini e, içmiştir. Utku annesinin aldığı sütün kaçta kaçını içmiştir? Arkadaşlar kaçta kaçını içmiştir tarzı sorularda. Örnek veriyorum, siz yüz litre süt aldınız. E, yüz litre süt aldınız. otuz litresi bitti. Kaçta kaçı bitti? E, yüzde otuzu bitti dersiniz değil mi? Bakın bu aşağıya totali yazarsınız. Hepsini yazarsınız. Yukarıya da e, biteni yazarsınız ya da içileni yazarsınız. Tamam. Aşağıya ne yapıyorum arkadaşlar ben şimdi? Aşağıya tamamını yazıyorum. Totali iki yüz seksen sekiz kök iki yüz seksen sekiz. Yukarıya da içileni yazıyorum. Kaçta kaçı içilmiştir diyor çünkü. Kök on sekiz oluyor. Arkadaşlar köklü sayılarda e, bölme işleminde ne oluyor? Aynı kök içerisinde yazabilirim. on sekiz bölü iki yüz seksen sekiz kök içerisinde yazdım bunu.
E, iki yüz seksen sekiz ile on sekiz sadeleşir mi arkadaşlar? iki yüz seksen sekiz ile on sekiz sadeleşir. Böldüğünüzde on sekizde on sekiz bir defa, iki yüz seksen sekizde on sekiz ise on altı defa olduğunu göreceksiniz. Bu kök içerisinde ne kaldı? bir bölü on altı olarak kaldı değil mi? bir dışarıya bir olarak çıkar. on altı dışarıya dört olarak çıkar. Demek ki dörtte bir ne yapılmış arkadaşlar? İçilmiştir. Evet, kök yetmiş iki metre uzunluğundaki bir yolu giderken ortalama kök sekiz metre, dönerken saatte ortalama kök on sekiz metre yol alan bir hareketli gidiş dönüş toplam kaç saatte alır diyor. Arkadaşlar yüz kilometrelik yolu yirmi kilometre hızla giderseniz kaç saatte alırsınız? yüz bölü yirmiden değil mi? Yani beş saatte alırsınız. Yani siz toplam yolu, toplam yolu e, e, saatteki hızınıza bölerseniz arkadaşlar kaç saatte gittiğinizi bulursunuz. E şimdi gidişi bulayım arkadaşlar ben. Toplam yol ne? Kök yetmiş iki. Saatteki hızınız giderken ne? Kök sekiz. E tamam. Kök yetmiş ikiyi kök sekize bölersem ne olur? Aynı kök içerisinde yazdığımı düşünün. Kök dokuz olur değil mi? Bu da üç saatte gittiğiniz anlamına gelir. üç saatte gittiniz. Dönerken kök yetmiş ikilik yolu ne yaptınız? Kök on sekiz kilometre metre hızla geldiniz. Kaç saatte geldiniz arkadaşlar? yetmiş ikiyi on sekize yetmiş ikiyi on sekize böldüğünüzde dört olur. Kök dört de nedir arkadaşlar? ikidir. üç saatte gittiniz, iki saatte geldiniz. Toplamda demek ki arkadaşlar beş saatlik zaman harcamış oldunuz. Evet arkadaşlar, bu soruda ne diyor şimdi bize? Kenar uzunlukları kök yirmi yedi santim ve kök yüz sekiz santim olan bir karton bir kenar uzunluğu kök üç santim olan eş kareler olacak şekilde makasla kesilecektir diyor. Bu işlem sonunda kaç tane kare elde edilir? Öncelikle arkadaşlar şunları ne yapıyoruz? En sade haliyle yazıyoruz. dokuz çarpı üçtür değil mi bu? dokuz çarpı üçtür. dokuz dışarı üç olarak çıkar. üç kök üç. Bu nedir? otuz altı çarpı üçtür. otuz altı dışarı altı olarak çıkar. altı kök üç. Yani arkadaşlar şöyle düşünün. Şurayı tam çizemedik. üç kök üç ve altı kök üç e, santim olan kenarları bir dikdörtgen olduğunu düşünün ve bunun bir kenar bu, bunun içerisinden bir kenarı kök üç santim olan kareler çıkaracağız. Buradan kaç tane kare çıkarırsın? üç tane kare çıkarırsın değil mi? E, üç tane sıra üç kök, üç kök üçten kök üç santimlik üç tane kenar oluşur buradan. Buradan da kaç tane kenar oluşur arkadaşlar? Kök üçten kaç tane var? altı tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Totalde kaç tane kenar olmuş oldu arkadaşlar? altı, on iki, on sekiz tane kenar olmuş oldu. Bu şekilde de bulabilirsin. E peki daha büyük rakamlarda ne yapacağız arkadaşlar? Daha büyük rakamlarda böyle çizecek miyiz? Çizmeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradaki şey alan değil mi sonuçta? Bu büyük alana ben şu alanlardan kaç tane yerleştirebilirim? Olay bu değil mi? Yani üç kök üç çarpı altı kök üç bölü bunun e, küçük karenin alanı nedir arkadaşlar? üç kök üçün karesi. üç kök üçün karesi nedir? Hemen şurada bulayım ben.
üç kök üçün karesi, üçün karesi dokuz, kök üçün karesi üç. Değil mi? dokuz çarpı üç olur. Şimdi kök üç ile kök üçün çarpımı nedir? üçtür. E şu üç ile sadeleşir. Değil mi? E, altı kere üç nedir arkadaşlar? altı kere üç nedir? E, on sekiz. E, on sekizdir. Şu, bu arada arkadaşlar kök üçmüş. Pardon. Kök üçün karesi nedir? Kök üçün karesi. Kök üçün karesi üçtür. Yani şurada dokuz yok. Ee, yani üçü buraya yazdım. Kök üç çarpı kök üç üç oldu. Şu üç ile sadeleşti. Ne kaldı elimde şimdi? altı kere üç on sekiz kaldı. Yani cevabı bu şekilde de bulmuş olabiliriz arkadaşlar. Ne yapıyorum? Büyük dikdörtgenin alanını küçük karenin alanına bölüyorum. Küçük karenin alanı nedir? Bir kenarı kök üç olan karenin alanı kök üç çarpı kök üçün karesi. Yani o da üçtür arkadaşlar. Ee, üç kök üç çarpı altı kök üçü üçe bölmüş oldum ve sonunda on sekizi bulmuş oldum. Evet, bu soruda ise A bölü B'yi istiyor. Önce ben A bölü B'yi bulmadan önce arkadaşlar en sade haliyle yazsam olmaz mı? Kafam karışmasın hem. Kök beş ile kök beş çarparsam ne olur? beş olur. dört çarpı iki ne olur? sekiz olur. E sekiz çarpı beş ne olur? kırk olur. A demek ki kırk. Şimdi buradaki B'yi de en sade haliyle yazayım. Şurada iki kaldı. Şurada bir kaldı değil mi? Sadeleştirdim yani. Kök yirmi dördü kök altıya bölersem ne olur arkadaşlar? Aynı kök içerisinde yirmi dört bölü altıdan kök dört olur değil mi? iki kök dört. O da nedir? iki çarpı kök dört dışarı iki olarak çıkar. Bu da dört olur. E şimdi A ne oldu? kırk. B ne oldu? dört. E sonuç ne oldu? kırk bölü dörtten on olmuş oldu. Yani cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ne yapmış? Şeklindeki işlem tanımlanmış diyor. Bakın X kök A, Y kök A, Z kök A. Değil mi? Farkındaysanız. Yani bir kök üç, iki kök üç, üç kök üç olmaz mı burada? O zaman bunları ne yapıyorum? Çarpıyorum. bir kök üç nedir? Kök üçtür zaten. iki kök üç çarpı üç kök üç. Şimdi kök üç ile kök üçün çarpımı nedir arkadaşlar? üçtür. iki çarpı üç nedir? altıdır. E bir de şurada kök üç kaldı. altı çarpı üç nedir? on sekizdir. on sekiz kök üçten cevabımız A şıkkı olmuş olur. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır diyor. Kök otuz altıyı kök, kök on ikiye bölersem ne olur? Aynı kök içerisinde yazabiliyorum bölme işleminde. otuz altı bölü on iki nedir? üçtür. Yani kök üçtür. Doğru. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? dört kök e, nedir? Ne diyor şimdi burada? dört kök ikidir diyor. Kök on altı bölü kök altı, kök on iki bölü kök altı nedir arkadaşlar? Kök ikidir. E dört kök iki o zaman bu da doğru. Şimdi şuranın içinde şöyle kök on sekiz bölü kök altı nedir? Kök üçtür. Burada o var. kırkı sekize bölersem beştir. O da burada var. O zaman beş kök üçtür. Bu da doğru. Kök on dördü kök yediye bölersem kök ikidir. Var. on dördü yediye bölersem arkadaşlar iki olması lazımdı. Buraya yedi yazmış. Dolayısıyla bu yanlıştır.
Evet, ne diyor şimdi bize burada? Kök kırk sekiz ile kök on ikiyi hesap makinesine çarpmak isteyen biri yanlışlıkla bölmüştür diyor. Buna göre sonucu ne kadar eksik bulmuştur? Önce çarpalım, ondan sonra da bölelim. Aradaki farkı alalım arkadaşlar. Kök kırk sekiz ve kök yetmiş iki en sade haliyle yazıyorum. on altı çarpı üç değil midir bu kök kırk sekiz? Yani dört kök üç. Bu on iki nedir arkadaşlar? dört çarpı üçtür. Yani iki kök üç. Şimdi bir çarpayım önce. Çarpmak istemiş öncelikle. dört kök üç ile iki kök üçü çarpıyorum. Kök üç ile kök üçü çarparsam üç olur. dört ile ikiyi çarparsam sekiz olur. E sekiz kere üç de yirmi dörttür. Normalde yirmi dört bulması gerekiyordu. Ama bölmüş. Ne yapmış? dört kök üçü iki kök üçe bölmüş. dört kök üç bölü iki kök üç arkadaşlar. Kök üç ile kök üç sadeleşti. dört bölü iki de nedir? ikidir. yirmi dört bulması gerekirken iki bulmuş. Yani ne kadar eksik bulmuştur? yirmi dört eksi ikiden yirmi iki eksik bulmuştur arkadaşlar. Kök yüz seksen sayısının yarısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yarısı derken ne yaparım arkadaşlar? Ben ikiye bölürüm. Kök yüz sekseni ikiye böleceğim. Kök yüz seksen dediğimizde nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı beş değil midir? otuz altı çarpı beş nedir? altı dışarı çıktığında düşünün. altı kök beş. altı kök beş bölü iki. E, altı ile iki sadeleşti. üç oldu. Yani üç kök beşten cevabımız C şıkkı olmuş olur. Evet, bu tarz sorularda yine aynı şekilde alandan gideceğiz arkadaşlar. Bu büyük alanın içerisinde şu küçükten kaç tane alan sığar? Ne diyor bize şimdi burada? Kenar uzunlukları kök elli sant, kök elli santim, kök yetmiş iki santim olan dikdörtgen bir zemin bir kenar uzunlukları kök iki santim olan bir kare şeklindeki parkelerle döşenecektir. Bu iş için kaç parke gerekir? Yani bu büyük alanı şu alandan kaç tane sığar? Büyüğün alanını ne yapacağım? Şu küçüğün alanına böleceğim arkadaşlar. Öncelikle yapmam gereken burada ne? Şunları en sade haliyle yazmak. E, yetmiş iki nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı iki değil midir? Yani bu altı kök ikidir. E, elli ise nedir arkadaşlar? yirmi beş çarpı ikiden beş kök ikidir değil mi? beş kök iki. Burası da altı kök iki dedik. Uzun kenar altı kök iki, kısa kenarı beş kök iki. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu büyüğün alanını şu küçüğün alanına böleceğim. Peki şu küçüğün alanı nedir? Bir kenarı kök iki santim olan karenin alanı nedir arkadaşlar? A kare formülünden kök ikinin karesi nedir? Kökle kare gider. Ne kalır geri? iki kalır. Şimdi ne yapacağım o zaman? altı kök iki çarpı beş kök ikiyi nereye böleceğim? ikiye böleceğim. Arkadaşlar kök iki ile kök ikinin çarpımı nedir? ikidir. Peki bu iki ile şu iki sadeleşti. Ne kaldı geri? altı çarpı beş kaldı. Yani otuz kalmış oldu. Cevabımız arkadaşlar A şıkkı otuzdur. Evet, bir sonraki soruda olduğuna göre diyor aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur diyor. Öncelikle yıldız ve kareyi bulayım arkadaşlar ben. Kök üç ile kök üçü çarparsam ne olur? üç olur değil mi? beş kere dört nedir? yirmi. yirmi çarpı üç nedir? altmış. Demek ki yıldız dediğimiz şey altmışa eşittir.
Şimdi şuradaki bölme işlemi var arkadaşlar. Şimdi şunu en sade haliyle yazayım ben. Kök sekiz dediğimizde dört çarpı ikiden dört çarpı ikiden iki kök iki olmaz mı? dört kök ikiyi dört kök ikiyi iki kök ikiye böleceğim. Kök iki ile kök iki gitti. dördü ikiye böldüm arkadaşlar. Ne oldu? iki oldu. Dolayısıyla karede iki olmuş oldu. Yıldız altmıştır diyor. Doğru. Yıldızı kareye bölersem diyor iki kök ikidir diyor. Yanlış. altmışı ikiye bölersen otuz olur. Değil mi? Yıldızla diyor kareyi çarparsan yüz yirmi olur diyor. Evet doğru. altmış ile ikiyi çarparsam yüz yirmi olur. Karedir diyor, ikidir diyor. Bu da doğru. E bunlardan hangisi doğrudur arkadaşlar? bir, üç, dört. Yani bir, üç, dört A şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bu çarpma işlemini yapmadan önce öncelikle ne yapıyoruz? En sade haliyle yazıyoruz. Şu on altı çarpı üç değil mi? on altı çarpı üçten ne olur bu? on altı dışarı çıkar dört olarak dört kök üç olur değil mi? Şurayı yazalım. Şu on ikide dört çarpı üçten dördün dışarı iki olarak çıktığını düşünürsek iki kök üç olur. Şu on iki yine aynı şekilde iki kök üç olur. Şurada da bir kök üç var. Şu kök üç ile şu iki kök üç ile şu iki kök üç sadeleşti. Şu kök üç ile şu kök üç sadeleşti. Ne kaldı geri arkadaşlar? Sadece bir dört kalmış oldu. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizler için faydalı işler yapıyoruz. Yap, yaptığımızı umuyoruz. Yaptığımızı da düşünüyoruz arkadaşlar. Bu faydalı derslerin devam edebilmesi için sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı, yapmış olduğumuz video dersleri beğenmeyi ve yorum yapmayı, aynı zamanda sizlerle irtibat halinde olabilmek için arkadaşlar bizleri Facebook ve Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.